İzmir Milletvekili Hüsmen Kırkpınar'a aittir. Buyurun Sayın Kırkpınar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye Adalet Akademisi Kanunu teklifinin on altıncı maddesi üzerine İYİ Parti grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Teklifin on altıncı maddesinde akademide hakimlik ve savcılık mesleğinde bulunanlara ait kadro ünvanları ve sayı tahsisini içeren cetvele yer veriliyor. Aynı zamanda cetvelde tanımlanan kadrolardan boş olanlarda ünvan değişikliğinin Cumhurbaşkanı tarafından yapılması düzenleniyor. Maddeye bakınca sanki akademide sadece hakimlik ve savcılık mesleği varmış gibi görev alan diğer çalışanlar için düzenleme yapılmadığını görüyoruz. Elbette maddede belirtilmeyen kadroların sehven boş bırakıldığını, sonrasında Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenlemesine imkan tanındığını anlamak çok da zor değil. Öyle ki getirdiğiniz kanun teklifiyle tüm yargı birimleri gibi akademi de Cumhurbaşkanı'nın emrinde çalışmaya devam edecek. Yine teklifte Türkiye Barolar Birliği tarafından meslekte en az on yıl kıdemi bulunan avukatlar arasında görevlendirilecek bir avukata da yer verilmesi şüphesiz akademinin güçlendirilmesine katkı sağlayacaktır. Sonuçta hakim, savcı ve avukatlar her ne kadar hukuki süreçte farklı roller üstlenseler de adil yargılanmanın sağlanmasında işbirliği içinde olmak zorundadır. Değerli milletvekilleri, hakim ve savcıların meslek içi eğitimlerini gerçekleştiren Adalet Akademisi'nin yürütmenin konusu olmadığı halde Cumhurbaşkanlığı kararnamesine konu edilmesi anayasa ve kuvvetler ayrılığı ilkesi bakımından ciddi sakıncalar barındırmaktadır. Bu sakıncaların doğurduğu sonuçlar uluslararası raporlarda da yansıyor. Mesela hukukun üstünlüğü endeksinde bir değerlendirme kuruluşu olan Uluslararası Hukuk Araştırmaları Merkezi tarafından yayınlanan Demokrasinin Küresel Durumu raporuna göre Türkiye yüz yetmiş üç ülke arasında sırasında yüz kırk sekizinci sırada ve kırk beş Avrupa ülkesi içerisinde de sondan ikincisidir. Hukukun üstünlüğünün olmadığı bir ülkede elbette yargıya da güven azalıyor.
Oysa yargıya duyulan yüksek güven gelişmiş ülkele, ülke olmanın şartlarındandır. Türkiye otuz sekiz O E C D üyesi ülke arasından yargıya güven sıralamasında otuz altıncı sırayla sondan ikinci olmuştur. Değerli milletvekilleri, Avrupa Birliği ile müzakere sürecinde ilk kez iki bin dokuz yılında hazırlanan yargı reformu strateji belgesiyle adalete erişimin kolaylaşacağı, yargı bağımsızlığının güçleneceği ve temel hak ve özgürlüklerin artacağı verilen vaatler arasındaydı. iki bin on dokuz yılına gelindiğinde ise bu belgede yer alan iki yüz kırk altı faaliyetten sadece yüzde yetmişi hayata geçmiştir. Üstelik gerçekleştirilen faaliyetlerde adalet sisteminin derinleşen sorunlarına da çözüm bulunmamaktadır. Şimdilerde ise Adalet Bakanı iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz dönemini kapsayacak olan yargı reformu strateji belgesi içinde yine benzer cümleler sarf ediyor. Yani aynı zamanda aradan geçen on dört senede doğru düzgün yol alınmadığını da itiraf etmiş oluyor. Gelinen noktada iktidarın yıllardır adalet sistemini kullanarak toplumda oluşturduğu baskı ve korku imparatorluğunun çöküşünün yakın olduğunu buradan ifade ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.